Evet. <laughs> Bu çarşamba. Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır veya yaşadığı dönemdeki meşhur adıyla Küçük Hamdi Efendi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Antalya'nın Elmalı kazasında dünyaya geliyor. İstanbul'a gelmeden önce Elmalı'da o bölgede tahsilini belirli bir noktaya kadar tamamlıyor. Sonra İstanbul'a gelip İstanbul'da farklı farklı hocalardan dersler alıyor. Ve kendisi daha sonra farklı vazifeler alıyor. Mantık müderrisliği yapıyor. Aynı şekilde Şeyhülislamlık makamı içerisinde farklı konumlarda vazifeler üstleniyor. Cumhuriyet'in ilanından sonra bir Kur'an tefsiri hazırlatılması ile alakalı kararı üzerine kendisine bir Türkçe Kur'an tefsiri yapma vazifesi tevdi ediliyor. Ve hayatının geri kalan kısmını bu tefsiri ikmal etmek, hazırlamak ve ikmal etmek üzere İstanbul'da geçiriyor. bin dokuz yüz kırk iki yılında İstanbul'da vefat ediyor. Elmalılı Hamdi Efendi'nin en önemli ve meşhur eseri tabii ki Hak Dini Kur'an Dili isimli Türkçe tefsiri. Bu tefsirin ilk baskısı dokuz cilt olarak yapılıyor ve daha sonra farklı baskıları oluyor. Bazı sadeleştirmeler vesaire de farklı şekillerde neşrediliyor. Ama son olarak kardeşi Mahmut Yazır'ın bizzat kendisinin el yazısıyla hazırladığı bir metin eski harflerle Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından da basıldı. Bu konuda çalışanların hizmetine sunuldu. Elmalılı Hamdi Efendi'nin en ayrıcı hususiyeti çok hareketli geçen bir dönemde, çok farklı farklı savrulmaların yaşandığı bir dönemde İslam medeniyet birikimini mücmel bir şekilde bir araya getiren bir eser olarak tefsirini hazırlamış olmasıdır. Bu tefsirde Hem e, kelam birikimi, hem felsefe birikimi, hem mantık, hem e, tasavvuf, e, hem fıkıh, bu bütün alanlardaki İslam medeniyet birikimini e, çok e, muhtasar ve müfit bir şekilde e, bulmak mümkün. E, dolayısıyla e, Elmalılı Hamdi Efendi e, bu eseri e, telif ederek e, özellikle yirminci yüzyılda e, farklı farklı sebeplerle geçmişle e, irtibatını zayıflatmış olan yeni nesillerin e, geçmişle irtibatını, geçmişteki birikimle irtibatını sağlama hususunda bir köprü oluşturacak e, tayin edici metinleri e, hazırlamış e, bir e, düşünürümüz. E, Elmalılı Hamdi Efendi'nin eserleri arasında e, özellikle Fransızcadan yaptığı Metalif ve Mezahip isimli bir e, felsefe tarihi e, vardır. Bu felsefe tarihi e, iki yönden çok önemlidir. Birisi e, Elmalılı Hamdi Efendi baş kısmına e, çok kıymetli bir dibace yazmıştır. O dibacede aslında e, o dönemde ve hatta e, günümüzde Müslümanların karşı karşıya kaldığı meseleleri e, belirli bir e, sistem çerçevesinde tahlil edip e, çözüm teklifleri e, sunmaktadır. E, Diğer taraftan da e, özellikle bu felsefe tarihinde ki sistematik bir şekilde hazırlanmış olan, yani meseleler üzerinden hazırlanmış olan bu felsefe e, tarihi aslında modern Batı düşüncesinin geliştirdiği dili günümüzdeki Türkçe ile karşılayıp onu ifade etme konusunda ne gibi imkanlar olduğunu gösteren kıymetli bir adımdır. Bu yönden Metalif ve Mezahip'te özellikle zikredilmesi gereken eserleri arasında. Elmalılı Hamdi Efendi'nin tabii çok kıymetli makaleleri de, çok kıymetli makaleleri de var. Sebilür Reşat, Sırat-ı Müstakim, Beyanül Hak gibi dergilerde yayınlanmış çok kıymetli makaleleri. Bu makalelerin hemen hemen tamamı derlenerek neşredildi. Elmalılı Hamdi Efendi'nin önemli özelliklerinden birisi, kendisi doğrudan doğruya yaşadığı dönemde Müslümanların karşı karşıya kaldığı sorunlarla yüzleşmiş. Yüzleştikten sonra bu sorunları hem teşhis etmek hem de onları çözme konusunda bilfiil o meseleleri halletme sürecine iştirak etmiş. Bu çerçevede hem alim olarak hem de üstlendiği, özellikle bir dönem bakanlık da yaptığı için doğrudan doğruya bir hükümet üyesi olarak da doğrudan doğruya, doğruya icranın da bir ferdi olarak sorunlarla birebir yüzleşmiş ve bu yüzleştiği sorunları da halletme konusunda İslam medeniyet birikimini etkin kılma yönünde gayretler sarf etmiş. Bu yönden Elmalılı Hamdi Yazır'ın hem tüm bir İslam medeniyet birikimini bize kavrama konusunda bir köprü oluşturacak metinler hazırlamış olması, ama diğer taraftan da bizzat kendisinin farklı farklı alanlarda ortaya koyduğu hem yöntem olarak hem de tek tek meselelerle alakalı teklif ettiği çözümler kendi başına kıymetlidir. Elmalılı Hamdi Efendi'nin bir defa Türkiye'deki ilahiyatlar açısından ve Türkiye'deki yaygın halk kültürü, İslam ile alakalı halk kültürü açısından tayin edici bir yeri vardır. Şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de meal hazırlayan hemen herkes, Türkçe meal hazırlayan hemen herkes şu veya bu şekilde Elmalılı Hamdi Efendi'nin hazırladığı tefsirindeki meali kullanarak mealini hazırlar. Dolayısıyla aslında Elmalılı Hamdi Efendi'nin tefsirindeki o çok ilmi ve fikri derinlikten gereğince istifade edildiğini söylemek zor olsa da onun özellikle meal hazırladığı meali Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'le irtibatı sağlama konusunda bir zemin teşkil etmiş durumdadır. Ve şunu söyleyebiliriz. Elmalılı Hamdi Efendi gittikçe daha fazla ilgiye mazhar oluyor ve bunun neticesinde de Türkiye'de İslam yani düşünce alanında elde edilen, keyfiyet olarak elde edilen her gelişme, yani düşüncenin keyfiyetindeki ortaya çıkan her iyi yöndeki adım, adımda Elmalılı Hamdi Efendi'nin bir katkısının olduğunu söyleyebiliriz.